Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Lafa nasıl başlayacağımı bazen düşünerek konuşmak gerekiyor. Böyle pat diye de giriyoruz ama gerçekten büyük bir deprem yaşadık. Yani büyük sayılır. En azından hissi büyüktü, korkutucuydu. Bütün İstanbul ve çevresi, bütün hisseden herkese çok geçmiş olsun. Rabbim bir daha yaşatmasın arkadaşlar. Korkuttu mu korkuttu ama biz depremle yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bu olacak, olmaya devam edecek. Takdir ilahi diyemeyiz buna. Diyoruz ama bir şöyle tedbir de tabii ki almamız gerekiyor. Eski binaların bir an önce işte dediğim gibi nasıl yapılacak, ne edilecek, herkes elini taşın altına koyması gerekiyor. Keza biz insanlar, vatandaşlar olarak da artık küçülecek deyip de küçültmüyorlar. Masraf olacak deyip para ödememek için yapmıyorlar ama hiçbir şeyin garantisi yok. O parayı Rabbim yemeye nasip edecek mi? Onun için onu düşünen de yok. Vesaire gibi şeyler arkadaşlar. Gerçekten korkudan depremi hepimiz yaşadık. İstanbullu olarak. Evet, ben dışarıdaydım. Denize çok yakın bir yerdeydim mesafeden. Bayağı bir düz zeminde hissettiysem dedim, yüksek binalardaki oturanları düşünemiyorum. Belki de keza öyle oldu. Herkesi hemen anında aramadım tabii ki. Çünkü telefonlar biliyorsunuz, hatlar düşmüyor. Herkes birbirini arıyor. Onun için birazcık böyle hani bir dakika falan beklememiz gerekiyor. Nasıl korunacaksak bir şekilde evimizin sağlam bir yerinde artık. Sonuçta biz deprem uzmanı değiliz ama duyduğumuz, bildiğimiz kadarıyla yatak kenarı gibi şeylerde biraz beklememiz gerekiyor. Onun için ben hemen aramadım evi. Aradım tabii ki. Korktuk, endişelendik, ev için merak ettik. Öyle yani yaşadık. Rabbim bir daha yaşatmasın. Çok ve çok korkutucu bir depremdi. Trafik, her şey birbirine girdi. 2 saatte gideceğin en uzak yolu 5 saatte alabildik. Onun için bayağı bir sıkıntılıydı. Evet arkadaşlar, gene de yapacak bir şey yok diyorum. Rabbim tekrar tekrar yaşatmasın. Korkan herkese de Rabbim içlerine bir ferahlık versin. Korkutmasın. Arkadaşlar, benim yemeğim var. Nohut var, pilav var. Ama pırasalı, artık pırasanın mevsimi geçti, geçiyor. Mevsimi geçmeden bu böreği mutlaka yapın diyorum. Hep yapıyorum ve hep de yaptığım bir börek. Mevsimi geçmeden mutlaka bir kere yapın. Şöyle pırasamı kavurdum. İncecik incecik doğradım.
Güzelce susuz. Önce yıkıyorsun pırasayı. Doğradıktan sonra yıkamıyorsunuz tabii ki. Güzel kavurdum. İçine bol peynir koydum. Hatta peynirim şöyle. Bundan bakın nasıl yağlı güzel bir peynir. Şöyle arkadaşlar bakın. Kalıp peyniri yağlı. Bunun iki tane almıştım. Bir tanesini kullandım. Bir de şurasını iki tepsi böreğim olacak benim. Şimdi içine tepsi başına birer ikişer tane olmak üzere şöyle. Da onun yanında bakın o bu kadar da kırık şey yağlı peynirden aldım gene. Şey lor falan değil. Siz isterseniz lor da kullanabilirsiniz. Çok az tuz koydum şeyine, pırasayı kavururken öyle yaptım. Hemen çöpümüzü atıp elimizi yıkayalım. Tuz koymuyorum. Peynirin tuzu denk geliyor arkadaşlar. Tuz koymayın. Ne de olsa peynirde yağlı peynir olduğu için tuz var. Lor olursa tuzu olmaz tabii ki lor peynirde. Bilmiyorum. Ben hiç çok lor kullanmıyorum. Çökelek kullanmıyorum açıkçası. Doğal bildiğim gerçek köy şeyi olmadığı için kullanamıyorum. Böyle iyice karıştırdım yumurtasını da arkadaşlar. Bunu ikiye böleceğim. 5 yufka, 5 yufka, 10 yufka, 2 tepsi börek, 1,5 kilo pırasa, yarım kilodan fazla. Kullandığım peynir 1 kilo yok arkadaşlar. Yarım kilodan fazla, 1 kilodan da az bir peynir, 4 yumurta kullandım. Baharat koymuyorum. Zaten pırasanın bir yoğunluğu olduğu için baharat kullanmıyoruz. Hazır yufka. Evet, Zeliş bunu açar mı? Açar ama böyle hazır yufkadan da çocuklar sevdiği için hazır yufka kullanıyorum. Hemen dibini yağlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yufkalarımız da böyle hazır arkadaşlar ama incecik. Yaprak gibi. Çok ince olduğu için güzel de böreği oluyor. Benim fırçam gene kalmış yukarıda. Ne yapıyoruz? Fırça yok mu? Fırçanız bozuldu mu, kırıldı mı? Hemen şöyle yufkanın kenarından koparıp yağlıyoruz. Şöyle. Tepsimizi yağladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir tane alta yufkamızı Koyuyoruz şöyle. Bu yufkayı bol koyuyoruz. Çünkü şöyle kenarı da çıktı. Şunu da içine atarım. Böreğimizi ortasına toplamasın. Pişince ister istemez börek toplanıyor. Şöyle hemen bir yağ gezdiriyoruz arkadaşlar. Şunu da koyalım ortasına. Sonra kenarına aldığım, yağladığım yufkama hemen şöyle. Gerçekten artık pırasanın son demleri, son zamanları. Yakaladınız, denediniz, denediniz, denemeyenler pırasalı böreği mutlaka deneyin. Şöyle arada çok da yağlı olmasın. 3. 3 alta, 2 üste 5 yufkadan harika böreğimizi yapıyoruz. Bu çiğ yufkayı da yemeyi çok severim ben ha. Harika olur. Benim kızım da seviyor. Bunu yağlayacaksınız. Böyle bir 5 dakika rulo yapın. Fırına sürün. Çıkardıktan sonra üstüne sarımsaklı yoğurt ya da böyle tereyağı, pul biber. O da güzel olur. Hiç yoğurt koymasanız da. Bakın arkadaşlar, 3 yufkayı şöyle harika perde şeklinde yaptım. Çok az yağ ama bu zeminine yağ koymayacağım, pardon. Bir üst zeminine koydum, alt zeminine. Çünkü burasındaki harcın içinde sıvısı, yağısı zaten var. Şöyle ikiye bölelim böreğimizin harcını. İki tepsi yapacağımız için arkadaşlar gerçekten böyle içi bol dolgulu bir börek oluyor bu. Öyle incecik böreklerden olmuyor. Çünkü malzemesi bayağı bir katı ve bol oluyor. Şimdi şöyle öbür tepsim biraz daha bundan büyük olduğu için şu kadarını bu tepsiye kullanacağım. Diğerini de diğer tepsiye, iyice her yerine yayacağız arkadaşlar. Televizyonun sesi geliyor. Ta salondan televizyonun sesini alıyor video. Şöyle arkadaşlar, her yerine, her yerine olan malzemeyi yayacağız. Bunu çok bol malzemeli de yapıyorlar ama çok malzemede börekten daha böyle Yemek gibi oluyor bir nevi. Onun için nasıl istiyorsanız bol malzeme de koyabilirsiniz. Benimkisi normalde bol. Daha da bol koyduğum olmuştur benim. Şimdi bitti. Bakın. İç malzemesini şöyle koydum. O eriyecek peynirler arkadaşlar. Onun için yağlı peynir olduğu için belki de içinde peynir kalmayacak ama lezzetini tabii ki de verecek. Şöyle güzelce yapalım böreğimizi. Diğerini de yapacağım bu pişerken arkadaşlar. İki tepsi pırasalı börek var bugün bizde. Yanına çay güzel oluyor arkadaşlar bunun. Gerçekten çay da yapmanızı öneririm. Yufkanın son üstteki yufkayı bakın arkadaşlar, pişmiş yeri burası biraz kızarmış. Ona göre dikkat ederseniz yufkaların bile tersi düzü var. Biz ev hanımları biliyoruz ama yeniler bilmeyebilir ama baktıklarında onlar da eminim dikkat etseler anlarlar. Biraz daha pişmiş yönü yufkanın üst yönüdür. Şöyle. Şimdi kenarlarından toplamaya başlıyoruz böreğimizin etrafısını. Harika pırasalı börek. Şimdi bunun üstüne Zeliş ne yapacak arkadaşlar? Bunun üstüne yoğurdu sulandıracağım, böyle iyice çırpacağım. Onu süreceğim. Yumuşacık harika böreğimiz olacak. Sakın ha yumurta sürmeyin tekrar üstüne, kokar. Bu yumurtayı ben niçin içine koyuyorum? Yumurta lezzet versin, yumuşak tutsun ve kokmasın diye üstüne yumurta sürmüyoruz. Ben hiçbir böreğimin üstüne yumurta sürmüyorum. Şöyle bakın, harika böreğimiz oldu. Bu şimdi bir güzel kabarır. İçinde yumurtası var. Çok da güzel oldu. Mis gibi mis mis böreğim. Bakın şöyle yoğurdumu koydum arkadaşlar. Birazcık da sulu yerinden koyun. Çünkü sulanmasını istediğimiz için şöyle iyice çırpacağız. İçine yağ böreğimizin üstüne bir güzel süreceğiz. En son börekleri yukarıda yaptığım için fırçam üst katta kalmış benim.
Yağ da koyuyoruz. 180 derecede böreğimizi pişiriyoruz. Ben davul fırında pişiriyorum. Siz hangi fırında pişiriyorsanız ona göre, fırınınızın ayarına göre yapın. Nasıl olsa hazır yufka böreği çabuk pişiyor. Yufkası ince olduğundan arkadaşlar. Onun için fırın ayarınızı size bırakıyorum ama tavsiyeyi ediyorum mutlaka. Şöyle. Bütün malzemesi her yerine ulaşırsa çok güzel, yumuşacık, harika kızarmış bir böreğiniz olacaktır. Ama yoğurdunu öyle kesik kesik, parça parça atmayın. İyice çırpın ki güzel sürülmesini sağlayın. Çok güzel oldu be. Bakın arkadaşlar, harika. Diğer tepsimi de ben yapayım. Çünkü fırına vereceğim şimdi. Bunu fırını yaktım ben. Önce 200 derecede açıp 180 dereceye indiriyorum. Kızarmaya başladıktan bir süre sonra biraz daha indiriyorum. 150 gibi. Ondan sonra böyle güzel nar gibi pişen bir böreğim oluyor. Dikkat edin bu börekleri davul fırında pişirenler için özellikle. Biraz kabardıktan sonra arkadaşlar ben bir bıçakla kenarından ya da çatalla böyle havasını alıyorum. Çünkü bu bayağı böyle kabarıyor. Ondan sonra fırına yapışıyor ya da fırına yapışmadan yanmaya çalışıyor. Onun için dikkatli yapalım. Lütfen pişirirken de bu noktasına, bu şeyine dikkat edelim. Özellikle onu söylemek istedim. Benim genelde olduğu için ben hep pişerken açıp ağzını bakıyorum. Tavanına yapışmasın diye. Yapışmıyor. Genelde yapışmıyor. O rezidansına yaklaştığı zaman yanıyor. Onun için dikkatli pişirmekte yarar var. İkinci tepsimi de arkadaşlar bakın biraz daha bunu yoğun yaptım. Çünkü onlar çok yoğun istemiyorlar aşağıdakiler. Ben bizimkiler çok yoğun. İçi sebze dolu olduğunu sevdikleri için olmasını şöyle bol dolgulu harika bir ikinci tepsi böreğimi de döşedim. Pişerken peş peşe fırın yanmışken iki böreği bir arada çıkartalım.
Market yufkasından arkadaşlar böyle olmuyor. O yufkalar bir tık kalın olduğu için bu tadı, bu lezzeti mutlaka kesinlikle ve kesinlikle alamıyorsunuz. Market yufkasından sigara böreği okey. Fırında farklı bir börek, soslu falan iyi ama böyle tepsi böreğine hayır. Onun için taze yufka, günlük yufka, açık yufka yani dediğimiz açık yufkadan alırsanız daha güzel börekleriniz olur. Onun için zaten bizimkiler, bu çocuklar bu böreği seviyor. Paketli yufka olunca zaten el yufkası kadar lezzetli olmuyor. Bir de şey olursa tersine düzüne bakıyorum. Diyeceksiniz ki Zeliş hazır yufkanın tersi düzü mü olur demeyin. Oluyor, oluyor arkadaşlar. Büyükleriniz bilir, mutlaka oluyor. Onun için incecik böyle yaprak gibi yumuşacık hazır yufka alın. Market yufkası değil, açık yufka, yufkacıdan, pazardan gibi. Mesela bizim burada mahalledeki bir market ama büyük marketlerden değil. Onlar hep bulunduruyor. Ben oradan alıyorum. Yufkacıdan alıyorum. Pazar olsa pazardan alıyorum. Bakın harika. Çarşaf gibi yufkalarım. Çarşaf. Güzel mi güzel. Lezzetinden ödün vermeyen bir börek bu arkadaşlar. Bunda lezzet garantili bir börek. Bu börek lezzet garantili. Mutlaka mevsimi geçmeden yapın. Şöyle iyice sulandıralım yoğurdumuzu. Azıcık da su koyacağım. Benim yoğurdumun şeyi çok katıydı. Yoğurdun arkadaşlar tam içinin özü böyle katı yeri gelir ya. Orası gelmiş. Ne yaparsam yapayım çözülmüyor. Sulandırmak için de biraz su kullanmak zorunda kaldım. Sonra da yağ kullanacağım. Bu tepsim biraz daha ondan büyük. Onun için malzemesini de ona göre ayar yaptım. Şöyle. Heh. Oldu bile. Ayrandan koyu, yoğurttan sıvı bir şey yapıyoruz çünkü üstüne sürmek için.
Tekrar içine şöyle bir de yağ dökelim. Pırasayı yağla kavurduğumuz için çok az bir yağ koydum arkadaşlar pırasayı kavururken. Bu tatlı kaşığı tabii ki, normal çorba kaşığıyla bir kaşık yağ kullanıyorum. Çok yağ kullanmayın böyle şeye, pırasayı kavururken. İncecik incecik kıyın. Onu da çekecektim de arkadaşlar. Burada bizim kahvaltı yapıyorlardı. Aile. Ses, gürültü, televizyon falan filan derken onu çekemedim ama bildiğiniz pırasayı incecik doğrayıp kavurup çok az miktarda su, tuz, çok az böyle minnacık bir piske dedikleri tuz kadar tuz kullandım. Peynirin tuzu olduğu için bakın sosuna da kullanmıyorum. Gayet güzel oluyor. Zaten peynir tuzlu börek de yenmez. Sonra sizi susatır, tansiyonunuzu çıkartır. Diyeceksiniz ki bizim tansiyonumuz yok. Olsun, tuz zarar. Gözlere zarar. Kullanmayın. Çok mecbur kalmadığınız sürece. Ben mesela hiç eksikliğini hissetmiyorum. Salatada, yumurtada gibi kendi yediğim böyle ekmek arası gibi şeylerde zaten hiç tuz kullanmam. Hiç de bir eksikliğini görmüyorum. Olmuyor, olmuyor yani. Kullanmasam da oluyor. Bunlar makineye koyulacak. Makinede bulaşıklarım var zaten arkadaşlar. Hemen şu bıçağı peynir kesmiştim de. Ben böyle siyah saplı bıçakları genelde koymuyorum makineye. Çünkü özellikleri gidiyor. Şimdi böreğime de bakayım. Biri pişmiş biri çiğ olarak videomu sonlandırabilirim arkadaşlar. Çünkü video saatim geliyor. Videoyu bugün paylaşacağım. Bugün 24 Nisan, depremin hemen sonraki gün. Tekrardan Rabbim kimseyi yaşatmasın diyorum. Şöyle harika. İkinci tepsi böreğimi de fırına vereyim arkadaşlar. Piştikten sonra biri pişmiş biri çiğ videoyu sonlandırabiliriz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum ama arkadaşlar yorum desteği bekliyorum sizden. Lütfen yorum yapıp abone olursanız çok ama çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bakın. Harika. Diğeri fırında. Mis gibi. Böreğimiz pişti. Altına da bakalım.
Şuradan arkadaşlar altı üstü kadar hiçbir zaman olmayacağı için şöyle bakın. Altı üstü harika. Pişmiş böreğim. Ha, Zeliş bunu kesecek mi? Şimdi kesmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu börek aşağıya gidecek, alt katın. Onun için kalınlığı da şöyle. Bakın ne ince ne kalın. Çok güzel. Pırasalı böreğimi. Bu da pizza gibi kesiliyor arkadaşlar. Pırasalı börek. Bakın. Pizza gibi kesilir. Böyle. Yani ne diyeyim ben size? Şey baklava. Havuç baklava gibi çok güzel oldu böreğim. Mis gibi yumuşacık bakın. Hemen ben bunun üstüne tepsi kapatıyorum. Üstü kurumasın diye. Arkadaşlar dediğim gibi bu böreği mevsimi geçmeden pırasayı yakalayın. Lezzet garantili bir börek. Herkes sevecektir ki herkes seviyor gerçekten bu böreği. İçinde peyniri de olduğu için, pırasanın da böyle onun kendi aromasından olduğundan böyle değişik bir tat, değişik bir lezzet arayanlara, farklı bir börek arayanlara şiddetle tavsiyemdir. Yapın, deneyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, takipte kalın, sağlıkla kalın. Rabbim hepinizin güzel günler beklesin İnşallah. Kurban olduğum Allah'ım hiç kimseyi böyle şeylerle sınamasın, korkutmasın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım. Dua edelim, dua edelim, hep dua edelim. Görüşmek üzere.